Herkese merhaba. Şimdi alışveriş yapmaya geldim. Son dakika olan bir plandı. Annemlerle buluşacağım. Annem ve kız kardeşim yolda buraya doğru geliyorlar. Ben de geri götürmem gereken şeyler var. Onları vereyim dedim. Ayrıyeten de okey. Çocuklar için biraz alışveriş yapacağım kendimden ziyade. Ama belli olmaz benim için de. Evet, gösteririm size zaten. Görüşürüz. Evet, Uniqlo'ya geldim ve ben kuzucuklarıma normalde bunu alıyorum. Özellikle Eray'a. Okulda eşofman tarzı giyilebiliyor ve sıkıntı olmuyor. Mila'ya da alayım mı bundan bilmiyorum. Çok erkeksi duruyor. Aşırı erkeksi duruyor. Ama çok sıcak tutan bir şey yani. İçi bu şekilde. Eray'ın 14 yaşı istiyordum. O da yokmuş. Bayan da şeyi tavsiye etti. Erkek bölümünde extra small olur diye. Ama onlar da biraz önce gittim baktım. O da şey yok. Stok yok. Online sadece. Evet, bir de bu var. Bu da bu şekilde sıcak tutuyor. Değişik renkleri de hep var ama açıkçası hiç bilmiyorum. Emin değilim. Sanki benim kayakta daha mı iyi olur? Okulda daha iyi olur aslında. Okulda da çok iyi oluyor. Kızıma bundan alayım mı bilmiyorum. Aa, Elif bak bu da çok güzel. Ay, çok hafif.
Ne kadarmış?
Böyle yapıyorken düşün. 9.50. Hiçbir şey ya.
Oh my ve handmade. Elle yapmışlar.
Çok güzel ama elle bir dokun.
It's handmade. Oh my god.
Anne sen bunu çok seversin. Dokun. Hafif.
Şeyle el yapımı.
Ya benim yeterince vazom var, yoksa alırdım. Zaten burada olmamız amacı farklı.
Sen beğendin mi alayım mı?
Annem de var öyle. Yarın değil, öbürsü gün Zeyzey'imizin doğum günü yeğenimin. Sonra ona bir şeyler almaya geldik. Hem de birkaç eşya geri vermemiz gerekiyordu. Onları çocuklara üniforma ile ilgili bir şeyler çektim bazılarını zaten. Öyle devam edeceğiz. Ay bunlar harika Eli. Çok güzel. <laughs> Geçen ben öyle oldum. TK Maxx'te bir şey kaldırayım derken boom yere bir düştü. <laughs> Görmen lazım. Hayriye Sultan nerede?
Probably having a look.
Bence ara bir
Oh, look at the flowers.
Ay, şu nasıl güzel.
O çok şıkmış.
And it's only £15.
Şey yapıyorum. Manifest yapıyorum.
15 pound.
Bir şey değil fiyatı.
Çok ucuz. M&S.
Evet. Ben çok seviyorum burayı. Aa, bak bu da çok şık. Girişe falan.
Evet. Hello, ma.
Sultan, biz seni arıyoruz.
I will probably go for this one.
Sen neredesin? Bu ne şıklık?
I will probably go for this one.
Which one? Benim hiçbiri değil şu anda. Hayalimdeki şeyler biliyorsun. Evet. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim shopping'den. Dün gece geç geldim. Sonra eşimle biraz film falan izledik. Pek çekemedim o yüzden. Öncelikle oluşuma H&M'den bunu aldım. Bir hoodie. Asla modası geçmeyen, çocukların çok sevdiği, rahat olduğu. Benim oğlan biraz rahatlığa çok düşkün. Tüm erkeklerin olduğu gibi diyeyim. Ve bu pijama takımı. Bunu aldım yine H&M'den. Next'ten bu pijama takımını aldım. Yıkayacağım birazdan. Göstereyim öyle dedim. Marks Spencer'dan böyle bir eşofman takımı. Bu şekilde. Dediğim gibi benim oğlum çok rahatına düşkün ve bunlar da güzel oluyor. Giy çık meselesi. Ha, kızıma. Kızıma bunu aldım. Bildiğin tomboyum var. Yani kızım bildiğin tomboy gibi. Ama böyle parlak şeylere karşı da zaafı var. O yüzden bunu aldım kendisine. Hiç denemedi henüz. Ha, bunu da Zeyzey'ime aldım. Benim kız kardeşim de işte aynısını Mila'ya aldı. Cumartesi verecek kendisine. Yarın yani. Doğum gününde. Üzülmesin diye orada. Kendime de bir şey almayacaktım güya ama yine yaptım yapacağım diyorum. Şöyle H&M'den böyle bir elbise aldım. Kırışmış bayağı. Daha henüz denemedim. Denemem gerekiyor. Ve yine H&M'den bu işte aldım. Kazak. Ama yakından böyle göstereyim. Aa, şurada leke var bak. Neyse. Bunlar pantolon, jeanle falan gayet güzel gidiyor. Kumaş pantolonları da seviyorum ben bunları. Wide leg ya paça, boru paça ya da geniş paçalar var ya onları. Zaten ben de genelde öyle giyiniyorum. Her şeyle gidiyor. Alışverişim bu kadardı.
Şu anda sabah saat kaç? 10'u 20 geçiyor. Saat 11'de müşterim gelecek. Saç botoksu yapacağım kendisine. Ve etrafı toparlamam gerekiyor. Çamaşır atmadan önce de bunları hemen yap çekeyim. Çamaşırı öyle atayım dedim. Öyle. Görüşürüz artık. Büyük ihtimalle yarın devam ederiz çekime. Evet. Büyük ihtimalle yarın devam edeceğiz çekime. Görüşürüz. Teyze. Happy birthday aşkım. Happy birthday. Bu ne? Ucuz ucuz. Sen ne kokoşsun ya. Tırnaklarını yapıyor. Bak bak. Bak. Zeyzey, can you do makeup? Hadi yap. You did makeup. Bakayım. Bakayım.
Yeah. That's it. Oh yeah. Hey. <laughs> Say hello.
Yeğenimin doğum günündeyiz.
Zay.
Hadi teyzeciğim.
What are you doing now?
Şeyi çekeceğiz.
Kiss. Say cheese.
Kendimi çok merak ediyorum ama.
You look really pretty.
Tamam, kesiyorum şu anda.
Guys, she loves the food. Bu ortamla ne ilgili düşünüyorsun?
Baş ağrıyor.
Isn't it?
Çocuğun mu var?
So loud. Busy eating. A chef for the day. Yenge, what's bu ne?
Ben
Helva. Ne?
Un helvası.
Can I get a fork, please?
Al yedireyim sana ablacığım.
Yes.
Çok hafif olmuş.
Hmm.
Ama baklavanda dolu haldeyiz.
That's nice. Güzel.
Evet.
Not correct.
Evime geldim. Çok kalabalık bir doğum günüydü ama güzeldi. Sevdiklerimizle beraberdik. Yeğenimin doğum günüydü. Kız kardeşimin kızı. 4 yaşına giriyor. Girdi daha doğrusu. Diğer kız kardeşim de eve getirdi beni. Orada park yeri problemli olduğu için biz arabaları azaltmaya çalıştık ve o beni alıp götürmüştü.
Of the world.
Öyle geri bıraktım. Eşim bir kahvemi yaptı. Çocuklar şu anda kuzenleriyle iPad'de oyun oynayıp hem de aynı zamanda görüşüyorlar. O yüzden ses olursa kusura bakmayın, biraz sesli bir video oluyor gibime geliyor.
It's not correct. So he's wrong.
Öyle. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. İyi seyirler.